Bu halin nedir senin?
Her, her zamanki savcım. Nasıl o?
Nasıl her zamanki oğlum? Bayağı takım elbise, kravat takmışsın ya. Yaka bağır açık geziyordun sen, ne oldu? İyi olmuş ama. Güzel güzel, çok güzel. Adama benzemişsin ya. Dön bakayım bir. Güzel bak, ne güzel yakışmış ya. Öyle efendi gibi, müthiş. Süper, beğendim.
Teşekkür ederim.
E ne oldu, sen kravat çıkarmışsın?
Çıkardım, mekana gidiyorum.
Oğlum sen ne acayip çocuksun ya. Eve gelirken kravat takıyorsun, işe giderken kravat mı çıkarıyorsun?
Yani çok öyle değil tabii. Eve gelirken takmamın sebebi.
Allah Allah, ver şunu ver. Kaldır yakaları. Ne güzel olmuş işte, adama dönmüştün. Yani illaki bir yerden bir faça ya. Sağ olasın.
Bu haliniz ne sizin ya? Cazcı kardeşler gibi.
Ne olmuş ya? Ne güzel çocuk giyimine kuşamına özen gösteriyor. Ne var bunda yani?
Akgün.
Ne oldu ya? Neye şaşırdın bu kadar?
Şaşırmadım ya. Ee, kravat falan takmış ya hani. İlk defa gördüm çünkü. O yüzden. Bir yere mi gidiyorsun?
Baban giydirdi Akgün, artık styling yapıyor.
Ya benimle alakası olmadığını söyledi ya, kendisi söyledi çocuk ya.
Eyvah eyvah. Tamam hal buysa ben gidiyorum sadede. Ben sadede gidiyorum artık. Savcım, benim buraya gelmemin sebebi hayırlı bir iş için geldim ben buraya. Babamla onu konuştum. Hani iki büyük dedim kendi aralarında münasip bir şekilde münasip bir an bulur konuşurlar.
Ne diyorsun lan?
Nasipmiş, kısmetmiş. Ben senin kızına talibim. Kızınla evlenmek istiyorum savcım. Ben Yağmur Kara'yla evlenmek istiyorum savcım. Baba bir şey söylesene baba.
Lan oğlum biz burada ölüyoruz. Senin söylediğin lafa bak lan.
Sen ne anlatıyorsun lan? Ne anlatıyorsun lan sen? Oğlum bak elimde tabanca var. Bak ikinizi de indiririm burada. Ne anlatıyorsun lan bana?
Savcım biz aramızda karar verdik Yağmur'la. Kararımız bu net. Evlenmek istiyoruz biz ya.
Lan neye karar verdiniz lan?
Savcı tamam tamam dur be oğlum.
Hadi baba iste baba iste.
Bu çocuklar birbirlerini sevmişler. Şimdi Allah'ın emri, peygamberin kabriyle...
Ya sen ne anlatıyorsun adam? Sen ne anlatıyorsun ya? Bana ne anlatıyorsun? Şu halde bana ne anlatıyorsun ya? Çıkın dışarı. Burayı hemen terk etmemiz lazım. Oğlum sen nasıl bir vakasın lan? Sen nasıl bir adamsın oğlum? Sen şiddet bağımlısı mısın? Böyle şey olur mu ya? Orman mı lan burası? Aa! Sen benim kızıma ne dedin lan?
Hey, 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 hey. Sakin ol savcı, ne oluyor?
Savcım koskoca Cumhuriyet Savcısı yakışmıyor bunları yapma.
Sen benim kızımla kucaktan kucağa geziyor dedin mi lan?
Savcı sakin, ne oluyor?
Allah aşkına yap, seni gebertirim. Bak seni geber!
Hiçbir şey söylemek zorunda değilsin bu barbarlara. Sakin ol.
Seni gebertirim bak. Seni öldürürüm çocuk. Kimsin lan? Benim kızımla kimse böyle konuşamaz.
Sizin mayanız aynı demiştim ben sana. Görüyorsun değil mi? on dokuz yaşındaki çocuğa saldırıyorsun savcı.
Sen benim kızımdan uzak duracaksın. Gölgen üstüne düşerse seni öldürürüm.
Savcım ben pişman oldum tamam ben durdum. Sen hala niye yürüyorsun ya dur. Allah aşkına Allah'ına yürüyorsun dur.
Ne demişsin demiş, ne var yani? Bunun karşılığı darp mı? Burnunu kırmak mı yani? Ne biçim kanun adamsın sen? Kontrolden çıkmışsın savcı, sakin ol.
Çok güzel yapmış. Aferin lan.
Savcım emniyetteyiz.
Eline sağlık. Keşke burnunu kırsaymış. Keşke burnunu kırsaymış. Kızımdan uzak duracaksın. Kızımdan uzak duracaksın.
Savcım!
Ah!
Savcım! Sen bir suçluya yardım yataklık yapıyorsun şu an. Yapma bunu kendine.
Ha ben çünkü bilmiyorum ya. Hiç haberim yok. Allah Allah ya.
Bırak beni, ben kendim kaçarım.
Nereye kaçacaksın lan? Yallah geç arabaya.
Bunu baba oğluna yapmaz ha.
Ya abi hadi ya. Hadi geç şu arabaya ya. Ne yapıyorsun? Oğlum saklayacağım diyorum saklayacağım. Kabak gibi niye öne oturuyorsun? Geç arkaya geç.
Bir binmesene savcım. Bir binmesene, bir binmesene.
Ne oldu?
Bir binme.
Oğlum millete yakalan.
Binme, bir saniye bir durun savcım.
Allah aşkına. Ne oluyor lan? Lan ne yapıyorsun?
Affettin değil mi savcım beni? Affettin gibi düşüneyim ben bunu.
Oğlum geç lan arabaya.
Savcım affettin de.
Ya hadi be.
Affettin değil mi savcım?
Yürü, bak, yürü, yürü git lan. Geç arabaya geç, görecekler bizi burada ya. Sığabilecek misin lan? Yok yan yat yat. Yan, yan yatman lazım. Alayım mı koltuğu üzerine?
Alsın savcım, ben rahat edemedim böyle.
Ha? İttir, ittir. Ne oldu lan?
Aa, ayağım ayağım sıkıştı, çok kötü ya.
Öbür türlü ya Allah'ım ya. Göm kafayı göm. Hah, bagaja mı koysaydım acaba anlamadım ki.
Davayla ilgili bir durum mu var? Ben biraz önce sordum da duymadın beni herhalde savcım sen.
Merak etme.
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde.
Bak. Ben değilim de. Ben değilim de. Ben yapmadım de. Ben sana ihanet edemem de.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Ha? Ben sana bunu yapamam de.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Oğlum ben sana oğlum dedim lan. Oğlum gibi sevdim lan ben seni.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Sana olan şüphelerimi ciddiye bile almadım ben ya. Bunu sen yapmadın. Sen yapmış olamazsın bunu.
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Bak. Sen değilsin değil mi?
Bir fidandım.
Ben savcım.
Dikkat! Çabuk çabuk atla çabuk.
Helal be sana, gel buraya güzel.